Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kommagene Krallığı, milattan önce yüz altmış üç, milattan sonra yetmiş iki yılları arasında Mezopotamya bölgesinde ve ülkemizde bugünkü Adıyaman'da hüküm sürmüştür. Pers ve Yunan kültürlerini benzersiz bir şekilde harmanlayan bu krallık, özellikle Kral Antiochos'un Nemrut Dağı'na inşa ettirdiği devasa heykeller ve anıt mezarlarla ünlüdür. Antiochos, tanrılarla eşit olduğunu göstermek için Zeus, Apollon ve Herakles heykellerini diktirdi. Krallık, doğuda Pers İmparatorluğu, batıda Roma İmparatorluğu arasında stratejik bir konumda yer alıyordu. Kommagene, bu iki büyük güç karşısında bağımsızlığını korumaya çalıştı. Ancak milattan sonra yetmiş ikide Roma İmparatoru Vespasianus tarafından fethedildi. Zalim Nemrut ise başka bir efsanevi figür olarak bilinir. Rivayete göre Nemrut, tanrılarla boy ölçüşmeye çalışmış, kibri ve zalimliği yüzünden tanrılar tarafından cezalandırılmıştır. Bu efsane, Nemrut Dağı'nın mistik atmosferine katkıda bulunur. Kommagene Krallığı'nın büyüleyici tarihi ve Nemrut efsanesi, antik dünyanın en ilgi çekici hikayelerinden biridir.